Değil mi var?
Hayır, bisküvi acıktım. Evet, yerden yüksek oynuyoruz, yerden olsun bir taneleri. Gülce'nin ayağı yerde be. <laughs> Kıyamam, sen fındık fıstık al hadi. Ben böyle. Gülce fındık fıstık olsun. Siz başka bir şey oynamak istiyor musunuz?
Hayır.
Gülce'ye ebelemeyeceğim.
Arda abi.
Ebe.
Evet.
Ama kendinindin.
Hayır. Abi YouTube kanalının adını söylesene.
Arda ile Sihirli Hayaller Dünyası. Arda ile Sihirli Hayaller Dünyası. <laughs> Bak parkın etrafında bir tur atacağım. Yakalayıp iki tur atacağım, tamam mı?
Ben senin kanalını beğendim Arda abi.
Teşekkür ederim.
İkimiz mi? Üçümüz mü varız?
Oynayacak mısın yerden yüksek?
Oynayacağım.
Parkın etrafında iki tur atacağım arkadaşlar. Ebelemeye çalış Kaan.
Kız geliyor.
Hadi Kaan. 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 Yakalarsın hadi.
Anneye yetişir sonra.
Yakalarsın. Yakalarsın hadi. Hadi seni yormayayım. Yoruldun mu? Oynuyor musunuz yerden yüksek? Defne. Defne. Hadi kime be?
Ya of.
Az kalmıştı. Tamam ebele ebele izin veriyorum. Ebeleyebilirsin. Ebele.
Evet.
Kaç?
Abi sen sırf video için mi yapıyorsun?
Hayır, sizi sevdiğim için. Niye video için yapayım ki?
Abi kaç bin abonen var?
320, 330.
361 abone.
Ah ya. Güzeldi ama. Güzel eveledi arkadaşlar. Kabul ediyorum şimdi gerçekten güzel eveledi. Kabul ediyorum yani. Ebelendim. Evet, inanamıyorum ama ebelendim.
Durdurdu. Yavaşladı. Geldik son durağımıza.
Su molası, su içerken dokunulmaz ama.
Arda abi bak. Ne de güzel bir yere geldik. Hadi burada hazineyi bulalım. Hadi. Hadi gelin.
Hadi saklambaç oynuyoruz. Biz azıcık saklambaç oynuyoruz. Hadi gelin.
Hadi saklambaç. Tamam gel saklambaç oynayalım.
Defne hadi. Oynuyoruz saklambaç. Hadi.
Bak abi seni ünlü edeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, like atmayı unutmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Efendim. Saklambaç. 5, 6, 7, 8, 9. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Gördüm. Efe seni gördüm sobe. Ah Demir beni sobeledi. Efe seni sobeledim. Defne nereye saklandı? Merhaba. Kaan Efe gördüm. Defne koş. <laughs> Hadi bir daha sayıyorum. Ama böyle sarıldılar mı çok hoşuma gidiyor ya.
Sobe.
Hayır abi 3 tur daha lütfen. Ben sizi sobeledim. Gülce sobe.
Abi biz sobeledik ama. Ben sobeledim.
Ben sizi sobeledim. Tam bir daha sayacağım hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Burada ne
Oynuyor musunuz Salih saklambaç? Ne saklandı ya? Mehmet oynuyor mu saklambaç? Nereye saklandı ya? Ah yine sobeledi beni ya. Acaba diğerleri nerede?
Oldu manyak.
Gördüm. Sabe. Efe Sabe. Gülce nerede acaba? Gülce nerede acaba? Ya Gülce beni sobeledi. <laughs> Gülce beni sobeledi. Bakalım. Hadi işte sayılmaz bir şey. Bir dakika. Dur dur dur.
Şey yok. Sabır sabır sabır.
Tamam sobeledi ama bir şey olmasın.
Hadi.
Defne'yi bulamadım ama Defne'yi bulayım. Dur Defne nerede acaba? Defne. Defne. Defne yukarıda mı acaba?
Koş Defne koş. Defne.
Dur ben alayım dur.
Aha.
Korsanlar. Defne nerede acaba arkadaşlar?
Arda korsancılık oynayacak.
Ben saklambaç oynayacağım, oynayacağım mı?
Hayır ama korsancılık oynayacak. Sen ebesin.
Evet yine ben ebeyim. Oynuyor mu saklambaç? Saklambaç oynayacak mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Oynayacağım mı Arda abine? Abi kitaplar geldi istiyorsan. Kitaplar geldi. Ya yine sobelendim ya. Bir dakika abi geliyorum.
Defne'ye bakalım.
Gördüm. Herkesi gördüm. Getiriyorum bir dakika.
Sobe. Sobe.
Sabe.
Gülce.
Gülce gördüm. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Gülce beni söylesin. Bir dakika abi geliyorum. Sabe. İki tane topum var. Geliyorum. Defne gördüm.
Evet.
Defne gördüm.
Top buradaymış.
Sabe. Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.